Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Biz bugün Toprağın kahvaltısını çekelim dedik. Toprak kahvaltı yaparken ne yediklerini söylesin bize. Sütünü içerken çekelim dedik biz. Kahvaltında neler var anneciğim, sayar mısın bana?
Ekmek, patates, sucuk, helva.
Helva, evet. Toprak bu tarz şeyleri daha çok seviyor kahvaltıda. Sucuklu yumurtası var, çikolatalı ekmeği var, helvası var, patates kızartması var. Şimdi hepsini teker teker Toprak yiyecek. Şimdi sütünü açıyor ilk başta. Yemeğimize başlamadan önce ne diyorduk anneciğim?
Bismillahirrahmanirrahim.
Aferin sana. Yemeklerimize başlamadan önce besmelemizi çekmeyi unutmayalım arkadaşlar. Toprak da şimdi besmelesini çekti. Sütünü açıyor, kahvaltısına başlayacak. Yardım edeyim mi anneciğim? Bastır. Tamam, aferin sana.
Gözlerimi kapattım.
Evet, olsun. Koy hadi sütünü anneciğim o tarafa. Evet, al çatalını bakalım. Hadi bir başla, arkadaşların görsün.
Önce patatesi.
Tamam.
Ama elimle yap.
Al, nasıl istersen öyle başla. <laughs> O nasıl bir yiyiş tarzı öyle? <laughs> Ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Hadi çatalını al, sucuğunu batır, helvana batır. Sütünden iç.
Ama ben çocuk yemeyeceğim.
Hadi hadi hadi. Yemeyeceğim diye bir şey yok, hadi. Kahvaltısını Toprak çok keyifli yapıyor. Değil mi Toprakçığım? Kahvaltı yapmaya bayılıyor. Bayılıyor musun? Seviyor musun anneciğim? Seviyorsun. Toprak en çok da yaz helvasını seviyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Kahvaltıda yaz helvası olmazsa yapmıyor kahvaltısını. Değil mi anneciğim?
Evet.
Sütün? Sütün neyle oğlum? Sütümüz çilekli. Nesquik'in çilekli sütünü alıyoruz biz.
Bakın, bunda okul çantamı da koyabilirim.
Toprak bunu çok seviyor. Evet, okula gidince Toprak onu çantasına da koyabilirmiş. Yanında şurada şöyle. Bak, okul çantasını gösteriyormuş. Çocuklar içsinler, büyüsünler okullarında da diyorlar. Gerçekten de öyle, içsinler, büyüsünler. Süt çok faydalıdır. Toprak sade süt içmeyi çok sevmiyor. Biz de çilekli alıyoruz ona. Hadi patateslerinden iç anneciğim. Patateslerinden ye, pardon. <laughs> Sütünü iç, patateslerinden ye.
Niye öyle yiyorsun patateslerini? Ne oldu?
Sıkıldım. Sıkıldım anne.
Efendim?
Sıkıldım.
Kahvaltı yaparken sıkılır mı Toprakçığım? Sıkılmış. Kahvaltı yaparken.
<laughs>
Olur mu öyle şey? Kahvaltımızı yapıp ne yapıyoruz anneciğim? Güçleniyoruz, kuvvetleniyoruz değil mi?
Çok düşük.
Çok şükür. Evet, suyumuzu içtikten sonra da çok şükür dememiz gerekir arkadaşlar. Toprak suyunu içtikten sonra da çok şükür diyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz de bir yıkana gideceğiz bir saatte.
Evet.
Erken kalkmaya lazım.
Evet, Toprak bugün kahvaltısını yaparsa biz ona söz verdik. Yengesiyle birlikte şeye götüreceğiz, Pelikan'a götüreceğiz. Biraz alışveriş yapacağız orada Toprak'a. Değil mi anneciğim? Belki vakit olursa onu da çekebiliriz.
Evet.
Zaman bulabilirsek çekebiliriz onu da.
Arkadaşlar.
Evet, ekmeğinden ısır anneciğim, hadi.
Ama zaman verim.
Ben ısıtırayım sana, dur bakalım. Isır bakalım kocaman. Ham, çikolata mı oldu? <laughs> Çikolata mı oldu? Hadi bir kere daha ısır. Isırmayacak mısın? Patateslerinden al o zaman. Patates, patates, patates. Afiyet bal, şeker olsun. Hem toprağıma hem de bütün arkadaşlarımıza. Değil mi anneciğim?
Ben bu çürümüş hasta. Değil mi?
Ye tabii ki de. Çürümüş değil, çürümüş olur mu? Patates çürümüş mü olur?
Çürümüş oldu ama.
Sütünden de iç bu arada.
Arkadaşlar sütün için büyüyün, okula gidin.
Evet, sütünüzü için. Büyüyün, okula gidin. Toprak da buradan size seslendi. Sütünüzü içmeyi kesinlikle unutmayın, değil mi anneciğim? Süt içmeyenler büyüyemezler.
Evet, daha sonra unutmayın çantayı koymaya.
Okula giderken de çantanıza koymayı kesinlikle unutmayın.
Yoksa dışarıda tükürürse okulda öğretmen gelir de sütüsünü tükürmüş dışarı, hadi eve gider.
Evet, sütünü getirmemiş bu çocuk, süt içmiyor. Hadi eve git der size. O yüzden sütümüzü içelim. Büyüyelim, güçlenelim, derslerimize güzel çalışalım.
Bu benim mi?
<laughs> Toprak patateslerini bir keyifle yiyor.
<laughs>
Toprak kahvaltı tabağını bitirdin mi anneciğim?
Evet.
Evet arkadaşlar, Toprak kahvaltı tabağını bitirdi. Şimdi suyunu içecek. İç anneciğim suyunu. O öyle ne demek o?
Suyunu iç. Evet. Şimdi bekle. Ağzındaki bitsin. Dişlerini fırçalayacağız toprağın. Arkadaşlar ağzındaki bittikten sonra her kahvaltıdan sonra dişlerimizi fırçalamamız gerekir değil mi anneciğim? Değil mi oğlum? Evet, toprağın ağzı dolu olduğu için konuşamıyor şu anda. Ağzındakileri bitirsin. Hareketlerle size cevap veriyor. Evet, bitir ağzındakileri anneciğim. Toprağın bir helvası kaldı. Onu da yemek istemedi. Yiyecek misin anneciğim onu da? Yemeyecekmiş. Tamam. Yemek istemiyorsan zorlamıyoruz. Bitir ağzındakini, dişlerini fırçalamaya gidelim. Evet.
Bir tane kaldı.
İki tane kalmış ağzında. O da bitsin. <laughs> Suyunu iç istersen. Su iç, daha çabuk gitsin. Daha kolay gitsin.
Bir tanesi bitti, şimdi öbürsü.
Evet, bir tanesi bitti. Şimdi öbürü kaldı. Yiyor. Şu anda Toprak kahvaltısını yaptı, bitirdi. Ağzındakini bitirmeye çalışıyor.
Şimdi oradan da Beykan'a gideceğim.
Bakacağız duruma göre. Toprak biraz kahvaltısını yaparken beni sinirlendirdi aslında. Yemek istemedi. Birazcık zorladım ben de. O yüzden yapıyor yani. Çok yediği içinmiş.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben oraya gitmiştim. Sonra niye böyle yaptım? Ayağım buraya açılmıştı.
Evet, toprağın ayağı parmağı acımış. Biraz yaramazlık yaptığın için mi olmuş acaba? Evet, yaramazlık yapmış. O yüzden ayağı acımış.
Ben nereden uyuyordum? Oradan da çok acıyordu.
Evet. Sonra krem sürdük. Geçti değil mi anneciğim? Evet.
Bitiyor.
Bitiyor, evet. Suyunu iç. İç suyunu bitir anneciğim.
Üzümü döküyor.
Sütümüzü de Toprak birazcık var içinde.
Ama bitirdim.
Tam bitmemiş, biraz var içinde.
Ama bitirmişim.
Birazcık da ondan al istersen.
Hayır ama.
Neden?
Ama.
Amaç.
Hop üşendim.
Evet, Toprak güçlendi, kahvaltısını yaptı. Siz de kahvaltınızı sakın ha yapmamazlık yapmayın arkadaşlar. Annelerinizi dinleyin. Anneleriniz ne veriyorsa kahvaltınızda siz onu yiyin ki güçlenin. Evet, şimdi gidelim. Bitti mi ağzındaki Toprak? Hadi dişlerimizi fırçalamaya gidelim. Toprak gidiyor. Işığı yakalım.
Diremiyor böyle.
Sen geç o tarafa. O tarafa geç. Geç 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 geç. Toprak, taburen nerede anneciğim, seni bununla uğraştırıyorsun beni. Toprak çamaşır sepetimizin üzerine çıkmak istedi. Onu çıkartıyoruz şu anda. Normal taburesi de var ama tabureye çıkmıyor. Neden çıkmıyorsun Toprak? Dur anneciğim bir dakika. Al bakalım.
Oturak.
Şunu da al.
Oturak yapmadı.
Nasıl yapmak istersen.
Oturak.
Al fırçanı da.
Bakalım diş macununa bakalım, bir arkadaşlarına da gösterelim. Evet, diş macunumuz böyle arkadaşlar. Toprak çilek, dur anneciğim, çilekli sevdiği için biz çilekli aldık ona. Toprak çileklinin tadını daha çok seviyormuş. Daha beğeniyormuş. Öbürlerinin tadını çok beğenemiyormuş. O yüzden bunu aldık ona. Ay, eline bulaştı. Yıka hemen.
Tamam.
Yıkadın mı? Dur ben temizleyeyim şöyle.
Ha, tamam.
Tamam. Aç bakalım fırçanı.
Şimdi
Hı.
arkadaşlar tıklıyorum.
Ben de şöyle oturayım. Oğlumun dişlerini fırçalamasını izleyeyim bakalım nasıl fırçalıyor. Kapat anneciğim ama diş macunun ağzını. Evet. Şimdi fırçala. Diş macunumuzu suya tutmayalım arkadaşlar. Eğer suya tutarsak, tutma anneciğim. Suya tutarsak etkisini kaybeder macun. O yüzden suya tutmamamız daha iyi. Toprakta tutmadı zaten. Ama şu an <laughs> tutmak istiyor galiba. Ama suyu çok da açmayalım. Azar azar suyumuzu da ziyan etmeyelim. Fırçala anneciğim, ne yapıyorsun? Aferin sana. Fırçala fırçala fırçala. Fırçala.
Tükürüyor mu?
Tükür. Evet Toprak.
Ha, çocuk.
Evet hadi. Fırçala. Arkalarını fırçala. Yardımcı olayım mı? Niye böyle oldu bugün?
Hayır.
Güzel fırçalasana dişlerini. <laughs> Ağzının içini de gösteriyor. Yap Toprak. Fırçala bakalım onu şimdi. Tamam. Tükür hadi bakalım. Ağzına da su al. Su al ağzına da. Su al.
Alamıyorum.
Neden? Gel eğ bakalım. Eğ bakalım kafanı.
Tamam arkadaşlar, bitti.
Toprak elini yüzünü kurulasın.
Şimdi bunu yıkayacağım.
Tamam. Diş fırçanı yıkamadık. Evet. Onu da yıkasın Toprak.
Tamam.
Kapat anneciğim fırçanı.
Tamam.
Tamam. Bir de elimizi yüzümüzü silelim. Gel.
Şimdi bu diş macunu, fırçamı tamam.
Tamam şimdi.
Evet, hadi bir arkadaşlarına. Benim bugün kahvaltı rutinimiz, Toprağın bugün kahvaltı rutini böyleydi. Arkadaşlarına da öyle söyle anneciğim istersen. Benim kahvaltı rutinim bu kadardı de.
Kahvaltının mümkünüm bu kadardı.
Evet, Toprak kahvaltı rutinini sizinle paylaştı. Dişlerini de fırçaladı en son. Kahvaltısını da çok güzel bir şekilde yaptı. Benden de aferin aldı. Çak yapıyoruz biz oğluşumla. Nasıl yapıyorduk? Sen nasıl yapıyordun Toprak? Hayır hayır, okey nasıl yapıyorduk?
Okey.
Okey nasıl anlaştık, nasıl oluyordu?
Anlaştık.
Göster arkadaşlar. Biz anlaştığı böyle yapıyoruz Toprak'la. Anlaştık. Anlaştık yapıyoruz.
Hadi şimdi ne bekliyoruz?
Evet, bir arkadaşlarına görüşürüz. Bay bay der misin?
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir kanalda bir daha çekeceğiz.
Tamam, görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın, olur mu?
Unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.